Bu videoda deformasyon komutlarının örneğini göreceğiz. Önce dimple komutuyla başlıyorum. Dimple kabartma yapmak için kullanılır. Kapalı bir alan çizip istediğiniz kabartma profilini oluşturabilirsiniz. Örneğin dairesel bir parça çizip alt kısmına şöyle eklemeler yapıyorum. Daha sonra fazlalıkları trimleyip kaldırıyorum. Şuranın teğet olmasını istiyorum. Aşağı kısmında trimleyeyim ve teğetlikleri devam ettirelim. Ölçülerini veriyorum. 5 mm. Boyumuz 20 mm. Kenardan mesafesi 15 mm ve bu kenardan mesafesi de yaklaşık 25 mm olsun. Close Sketch'le Sketch'ten çıkıyorum. Burada gördüğünüz gibi ön izlemede zaten kabartmayı yapıyor. Aşağı doğru veya yukarı doğru yapabilirim. Tabii bunun boyutunu <clears throat> malzemeyi yırtmayacak şekilde yapmamız gerekiyor. Örneğin 4 mm yükseklik değeri verdim. Gördüğünüz gibi bunu bu şekilde kabartacak şekilde yapıyor. Burada önemli olan kısımlardan birisi açı. 10 derecelik bir açı ver dediğimde tabandan yukarıya doğru 10 derece olacak şekilde bir açı verir. Punch radüsü ve kalıp radüsü değerlerini ayarlayabiliriz. Bunları verdiğimiz zaman diplere ve şuradaki punch'ın gireceği kısma radüsler atar. Yine bunun dışından mı, yani bu sketch'i sınır kabul edip iç sınır dış sınır şeklinde çözümleyebiliriz. Kalıbı buna göre ayarlatabiliriz. İşlemi sonlandırdığımızda finish deyip cancel dememiz yeterli. Dimple komutu bu şekilde çalışır. Herhangi bir kapalı bölgeyi dimple'a çevirebilirsiniz. İkinci komutumuz hemen altındaki drawn cutout. Bunun için kendim sketch çizmeyeceğim. Şurada hazır sketchlerimiz var. Drawn cutout sketch'ini seçiyorum. Planar face'teyim. Select from sketch. Sketch'i seçip onay veriyorum ve bu kez aynı işlemi kesmeli şekilde yaptığını görüyoruz. Mesela 5 mm yükseklik vereyim. Yükseklik verdiğimde buranın kesildiğini ancak diğer kısımlarının aynı dimple komutu gibi yapıldığını görüyorum. Tek farkı burada kesme kısmı var. Kesilen parça var. Yine aynı şekilde komutta açılar, kalıp radüsü, köşe radüsleri verebiliriz. Bunları program otomatik olarak ayarlar.
Dimple'da kaldırıyorum. Delete ile. Bir sonraki komutumuz panjur komutu. Panjuru şöyle kullanabiliriz. Lower komutunu seçiyorum. Planar face'teyken bir düzlem seçiyorum. Panjurun oluşturacağı yüzeyi seçiyorum. Ve line komutundayken şöyle bir line çiziyorum. Panjurun boyunu oluşturacak line. 25 mm diyorum. Kenardan bu panjurun boyu bu taraftan 20, biraz daha yukarıya kaldırıyorum rahat taşıyabilmek için. Ve kenardan da 10 mm mesafe giriyorum. Close Sketch'le Sketch'ten çıkıyorum. Line'ım hazır. Burada benden derinlik ve yükseklik adımlarında değerler isteyecek. Derinlik adımında 7 mm derinlik giriyorum. Yükseklik adımında yönü önemli. Aşağı mı yukarı mı ve boyutu tabii ki çok önemli. 7 mm'yi geçmeyecek. 7 eksi et kalınlığı kadar bir değer aralığında olabilir. Örneğin 5 mm yükseklik veriyorum. Panjuru iki şekilde yapabiliriz. Seçenekler menüsüne girip Launch dersem kesme şeklinde, form dersem formlu panjuru açacaktır. Bunların dibine radius eklemek için, dip radius eklemek için include rounding kısmını seçip 1 mm girmem yeterli. Bu profili çoğaltmak için pattern komutunu kullanıyoruz. Bunu seçip onay veriyorum. Aynı düzlemde başlangıç noktasını seçiyorum. Pardon, dairesel değil, dikdörtgensel. Başlangıç noktasını seçip bitiş noktasını seçiyorum. Ve buradayken çoğaltma yöntemimi belirliyorum. Adet girerek çoğaltma, boşluk mesafesi girerek çoğaltma veya hem adet hem boşluk mesafesi girerek çoğaltma yapabiliriz. X yönünde 4 tane, Y yönünde 2 tane diyorum. Biraz daha çoğaltalım. X yönünde 8 tane olsun. Onay verip işlemi sonlandırdığımda panjurun çoğaltıldığını görüyoruz. Bunları da donduruyorum. Suppress'le bir unsuru silmeden dondurabilirsiniz. Tekrar geri almak isterseniz unsuppress demeniz yeterli. Bir diğer komutumuz bead komutu, yani şuradaki kabartma komutu. Select from sketch deyip şu line'ı seçip yukarıya doğru veya aşağı doğru kabartma işlemi yapabiliriz mukavemeti arttırmak için. Seçenekler menüsünden buradaki ölçüleri değiştirebiliriz.
3, 2 ve 15 derece onay verdim. Bu yeni ölçülere göre yeniden hesaplayıp ayarlandı. Launch deyip köşelerini kırabiliriz. Uç kısımlarını veya punch deyip belli bir mesafe boşluk bırakarak kırabiliriz. Yine benzer şekilde dairesel şekilde veya V şeklinde kesmeler oluşturabiliriz. Tamamen unsur tabanlı bir komut yapılmış ve bunlara istediğimiz değerleri girerek işlemleri gerçekleştiriyoruz.